GelecekBT kanalımızdan tekrar merhaba. Bu videomuzda önceki videolarımızda anlatmaya başladığımız endüstriyel PoE switch ürünümüzün yeni işlevlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Akıllı fonksiyonlar dediğimiz, şurada dip switchlerle hızlı bir şekilde ayarlayabileceğiniz AI, yani Artificial Intelligence'ın kısaltması. Biz akıllı diyelim. Akıllı fonksiyonları anlatmaya başlayacağız. Burada 4 adet akıllı işlev var. Birincisi AI Loop Protect, ikincisi AI PoE, üçüncüsü AI VLAN, dördüncüsü AI Extend. Bu modlar tek tek her bir videoda anlatılacak. Bu videomuzda 3 numara AI VLAN fonksiyonu, akıllı VLAN fonksiyonunu anlatacağız. Öncelikle kısaca şu demek. Bu dip switch'i on pozisyonuna getirdiğiniz zaman bu özellik etkinleşiyor ve switch şöyle davranıyor. Burada gördüğünüz 8 adet PoE portu, içeriye bakan PoE portu ve burada gördüğünüz 4 adet fiber uplink, dışarıya bakan portlar var. Bu 8 adet PoE portunun her bir portu sanki farklı bir VLAN'daymış gibi birbirleriyle haberleşmeyi kesiyor. Birbirlerine hiçbir şekilde broadcast göndermiyor. Hiçbir porttaki bilgisayar ya da kamera vesaire birbiriyle haberleşemiyor. Ama her biri buradaki uplink portundan merkezi bir noktaya verisini gönderebiliyor. Yani aslında şöyle de denebilir. Bu portların her biri farklı VLAN'da. Bunlar da hibrit VLAN'daymış gibi düşünün. Öyle çalışıyor. Buradan aktif ettiğiniz, şunu da söyleyelim. Buradan dip switch ile etkinleştirdiğiniz her bir fonksiyonu aslında web arayüzünden girip konfigürasyonla da etkinleştirebiliyorsunuz. Bu sadece size hız kazandırıyor. Örneğin burada bir bilgisayar var şu portta. Bu portta bir IP PoE kamera çalışıyor. Normal vaziyetteyken bilgisayar IP kameranın görüntülerini alabiliyor. Yani bilgisayar IP kameraya örneğin ping atabiliyor. Ve buradan fiber portlardan da merkezi noktadaki kayıt cihazı var ya da internet çıkışı var diyelim. Oraya her ikisi de veri gönderebiliyor. Ama siz 3 numarayı AI VLAN fonksiyonunu enable ettiğiniz zaman buradan artık bilgisayar kameraya hiçbir şekilde ulaşamayacak. Ping kesilecek. Ama uplink her ikisi için de çalışmaya devam edecek. Bilgisayar internete çıkabilecek. Kamera da merkezdeki kayıt cihazına görüntülerini göndermeye devam edecek. Biz şimdi şöyle bir test yapacağız. Bu özelliği test etmek için. Buradan bir kamera bağlayacağız. PoE kamera. PoE'den beslenecek. Onun bir IP adresi var. Bilgisayarımızı da diğer porttan bağlayacağız.
Ve her ikisinin de merkez bağlantısı için buradan fiberi kullanmayalım şu anda. Test amaçlı olarak daha pratik olalım. Şuraya SFP yuvalarına bildiğiniz gibi RJ45 SFP modüller de takarak kullanabiliyorsunuz. Aslında fiber yuvası bir anda bakır yuvaya dönüşüyor. Şöyle taktığınız zaman bu da artık bir bakır port ama uplink portu. Biz bu şekilde yapalım. Şöyle bir test yapacağız. Bilgisayardan kameraya normal moddayken bir ping başlatacağız. Aynı bilgisayardan bir de yanında uplink portundan gitmek üzere internet noktasına ping başlatacağız. Buraya interneti vereceğiz. Bunu dip switch'i AI VLAN moduna getirdiğimiz zaman göreceğiz ki bilgisayardan kameraya giden ping kesilecek ama uplink portuna yani internete giden ping kesilmeyecek. Bu şekilde görmüş olacağız. Bu işlevin kullanılabileceği alanlar şöyle düşünülebilir. Mesela siz sahada koyduğunuz bu switch'i, örneğin belli portlarda kameralar var. Başka portlarda örneğin PLC'ler bağlı. Siz hiçbir şekilde onların trafiklerini birbirlerine etkilemesini istemiyorsunuz. Birbirlerine broadcast gönderemesinler. Ama her bir grup kendi başına bir merkezi noktaya ulaştırabilsin verilerini. PLC'ler örneğin şu dörtlü grupta PLC'ler var. Bu dörtlü grupta kameralar var. Hiçbir şekilde birbirlerini etkilemiyorlar ama her biri merkeze veri gönderebiliyor. Böyle pratik bir uygulaması olabilir. Şimdi bilgisayarın başına geçelim ve anlattığımız şekilde uygulamayı yapalım. Pingleri başlatalım ve düştüğünü görelim.
Bilgisayarımızın başına geçtik. Switch'imizi gördüğünüz gibi biraz önce anlattığımız şekilde burada bir RJ45 uplink'imiz var. Bu uplink portuna ana internet hattını bağlıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ana internet hattını bağladık. Bu bilgisayarımıza gidiyor beyaz kablo. Siyah kablo da şöyle PoE kameraya takıyoruz. Bilgisayar, siyah kablo PoE kamera, bu uplink portu. Şimdi bilgisayardan PoE kameraya ve uplink portuna ping başlatacağız. İkisini de çalıştığını göreceksiniz. Sonra buradaki akıllı VLAN dip switch'ini on pozisyonuna getirdiğimiz zaman, bu fonksiyonu etkinleştirdiğimiz zaman bilgisayarla kamera arasındaki bağlantı düşecek ama uplink'e giden bağlantı hala aktif olarak çalışmaya devam edecek. Bunu göreceğiz. Hatta şöyle PoE kameranın görüntüyü aldığını da görelim. IP adresi 192.168.1.103 yazalım. Enter. Geldi gördüğünüz gibi.
Login diyelim. Gördüğünüz gibi kameradan görüntü geliyor. Şu anda buna gerek yok. Hemen bir ping başlatalım. Command prompt'tan, komut satırından. Birinci pingimiz eksi T yazdığımız zaman sürekli ping atıyor biliyorsunuz. 103 kameranın IP adresi. Bakalım şu an kameraya bağlantımız var. Hemen yanına bir ping daha başlatalım. Yine komut satırını açıyoruz. Yanına açalım şöyle onu da. Şuraya. Yine ping 1.1 bizim internet çıkış IP'miz, bizim default gateway'imiz zaten. Oraya da başlattık. Şu anda burası internete çıkış pingimiz. Burası da kameraya olan pingimiz. Her ikisi de şu anda aktif çalışıyor. Şimdi ince uçlu bir aparatla VLAN, akıllı VLAN, AI VLAN 3 numara 10 pozisyona getireceğiz. Bakın getirdik. Kameraya olan pingimizin düştüğünü göreceğiz. Hemen şuradan. Bakın ping düştü. Kamera gitti. Kamerayla hemen yanındaki bilgisayar haberleşemiyor şu anda. Yani şu port, yani beyaz kabloyla siyah kablo arasında bağlantı kesildi. VLAN'ları ayırdık. Ama uplink bağlantısı çalışıyor. Gördüğünüz gibi uplink de şurada hemen. Uplink hala devam ediyor. Bakın hatta uplink'i kestik. Aynı komut tekrar çalıştırdık. Devam ediyor gördüğünüz gibi. Şunu kesmeye bile gerek yok. Hadi keselim, tekrar atalım. Bakın 103. IP adresi 103. Çalışmıyor, gitmiyor ping. 1.1 bizim default gateway'imiz internet çalışıyor. Bu şekilde akıllı VLAN fonksiyonunu test etmiş olduk. Çok pratik bir işlev. Dediğimiz gibi bunu web arayüzünden de içeriden konfigürasyonunu yapabiliyorsunuz. Ama buradaki dip switch'ten yapmak çok pratik. Diğer akıllı fonksiyonları anlatacağımız videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.